Fenerbahçe'nin eski teknik direktörü Jose Mourinho, yeni takımıyla resmen anlaştı. Fenerbahçe yönetimince gönderilen Jose Mourinho, sıradaki rotasını Portekiz olarak belirledi. Jose Mourinho, Fenerbahçe'nin ardından Benfica ile masaya oturdu. Portekiz devi, Jose Mourinho ile anlaştıklarını resmen açıkladı. J O S E M O U R I N H O B E N F I C A D A, Kırmızı Beyazlılardan yapılan duyuruda, deneyimli çalıştırıcıyla iki bin yirmi altı bölü yirmi yedi sezonunun sonuna kadar sözleşme imzalandığı belirtildi. Ayrıca Portekizli teknik direktör, törende yaptığı açıklamada, Benfica taraftarlarının bir temsilcisi olarak, teknik direktörlük yaptığım hiçbir kulüp, beni Benfica'nın teknik direktörü olmak kadar motive etmedi İfadelerini kullandı. Fenerbahçe K R I T I yumuşak G I, basın toplantısında Fenerbahçe'deki dönemine de değinen Jose Mourinho, Fenerbahçe'de işler kolaydı. Dörtlü oynamak istiyordum ama kulüp, ben ayrıldıktan sonra beş oyuncu transfer etti. Ben oradayken bu mümkün değildi. Mevcut duruma uyum sağlamak zorundasın ve ben uyum sağlarım. Fenerbahçe'ye giderek hata yaptım ama son güne kadar her şeyimi verdim. Benfica'yı çalıştırmak, kendi seviyeme dönmek demek, dedi. J O S E M O U R I N H O ve Fenerbahçe dönemi. Fenerbahçe ile altmış iki müsabakaya çıkan Jose Mourinho, bu süreçte maç başına iki sıfır iki puan ortalaması yakalamış ama hiçbir kupa kazanamamıştı. Sıkça sorulan sorular. J O S E M O U R I N H O en son hangi takımda kupa kazandı? Deneyimli hoca, Roma ile zafere ulaşmış ve Avrupa'da kupa kazanmıştı.